Şeylerine. Veyahut da kahraman biri, vurduğunu deviren meviren biri. Çok görmüşsünüzdür mahallenizde, şeyinizde. Bir zamanlar Rambo'ydu, daha sonra başka birileri oldu. İşte Polat gibi yürüyenler oldu bilmem ne. Onunla özdeşleşir. Bu hayranlık tehlikeli bir hayranlıktır. Çünkü maalesef size belki biraz ters gelecek şimdi ama bu hayranlık hasetle beraber yürür. Bir yandan hayran olurken oradaki karaktere, bir yandan da onun sahip olduklarına sahip olamadığı için haset duyar. Ve onun için bu psikolojik bir süreç, yani kötülükle iyilikle pek bir alakası yok. Ondan sonra ve bir an terse dönebilir hayranlık. Beatles diye 20. yüzyılda damgasını vurmuş bir İngiliz müzik topluluğu vardır. Onun baş elemanlarından bir tanesini, John Lennon'ı bundan 30 sene önce New York'ta apartmanına girerken karısıyla birlikte bir hayranı vurarak öldürdü. Adamın evine gittikleri zaman her yerde John Lennon'ın posterlarını, resimlerini gördüler ondan sonra. Bir gece önce de ona plağını imzalatmış. Yani böyle tehlikeli şeylere gidebilir. Tehlikesiz fakat enteresan şeylere de gidebilir. Bu tabii sadece bizim ülkemize has bir şey değil. Oyuncuyla oynadığı rolü karıştırmak. Anthony Quinn vardı biliyorsunuz. Ömer Muhtar'ı da oynadı. Şeyi de, Hazreti Hamza'yı da oynadı Çağrı'da. Hatta o zamanlar laf çıkmıştı Müslüman oldu diye. Adam her oynadığı rolü olsaydı felaket olurdu herhalde. <laughs> Yani Alman askeri de oynadı, Onassis de oynadı bilmem ne. Ama millet çok yakıştırmıştı o zamanlar. Anthony Quinn Meksika'da bir film çekiyor 70'li yıllarda. Anthony Quinn'i yeni Zapatistler, böyle bir terör grubu diyelim, ondan sonra dağa kaldırıyor. Diyorlar ki sen bizim başımıza geçeceksin. Diyor ki ben anlamam, şey yapmam. Senin baban da devrimciydi. Biz seni zaten seyrettik filmde. Ondan sonra <laughs> başa geçecek. Ya ciddi bir şey yani bu. 2 hafta mı ne kalıyor? Sonra 200 bin dolar mı ne veriyor stüdyo? Bu Zapatistlerin elinden alıyor. Doğru bir yanı var. Viva Zapata filminde, eski bir filmdir. Ama bir yerde bulursanız mutlaka seyredin internetten. Ben çok güzel bir filmdir. Marlon Brando oynuyor başrolde. Sonraki hemen kardeşini de Anthony Quinn oynuyor. Zapata Meksikalıların en büyük kahramanı. Ağalara falan savaşmış karşı. O filmde bir İrlandalı var. O İrlandalı, yani esas hayatta Anthony Quinn'in babası. <laughs> Oradan getiriyorlar. Anthony Quinn diyor ya ben silah bile kullan. Biz gördük diyorlar filmde. Ne biçim deviriyordun sen.
Çoktur çok. Bizim zavallı Yeşilçam artistleri de baş edemeyince ne yapsınlar? İşi biraz deliliğe vurmuşlar. Erol Taş vardı rahmetli. Böyle kötü adam oynardı. Erol Taş'ı böyle taşlıyorlar çocuklar. Ondan sonra kötü adam diye. O da böyle yapıyor. Atın atın! Onlar benim ekmeklerim! Atın atın atın! Böyle yaparsan tabii bugün taş atan yarın kaya atar. <laughs> Veyahut da kafa atar. Evet. Özdeşleşme mekanizması. Dünyada en çok izlenen kasetler korku filmi kasetleri. Bizim ülkemizde pek yok artık ama dünyada hala kasetler kiralanıyor. Ben bu korku filmlerini hiç sevmem. Ama niye bu kadar seyrediliyor diye araştırdım ve herkes şunda ittifak. İnsanın korkuya da ihtiyacı var tabii. Ama korku filmi kasetiyle korku senin elinde. İstersen durdurtabiliyorsun, istersen ileri alabiliyorsun, istersen bakmayabiliyorsun ondan sonra. Ve içinde 30 kişinin öldüğü film insanları çok rahatlatıyormuş. İnsana diyormuş ki ben ölmedim. Ben hayattayım. Yani psikolojik olarak böyle diyor insanlar. Ben zaten ölmem. Niye? Ben öyle uzaylara gitmem, vampirlerin arasında dolaşmam, ondan sonra balta girmemiş ormanlara girmem. Bundan da istifade ederek ondan sonra sinema endüstrisi korku filmlerine çok ağırlık veriyor. Hala da öyle. Ondan sonra insanlar korku filmlerinde korkarak korkularından kurtuluyorlar. Ben Viyana'ya ilk gittiğimde oğlum orada okudu, oraya yerleşti. Viyana'nın Praterstern diye bir eğlence parkı var. Şeyde çok meşhur Avrupa'da bu park. Orada bir takım aletler var. Burada da bazı örnek şeyleri var, onların benzerleri böyle sandalyelere biniyorsun böyle diye yukarı atıyor falan, diye aşağı indiriyor falan böyle. İplerle böyle kaldırıyor duvara vuruyor, oradan getiriyor birilerine falan. İnsanlar çığlık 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 çığlık. Ulan baktım baktım, seyrettim seyrettim. Ya dedim ne tuhaf lan. Allah'tan korkmayan insanlar korkmak için kaç bin euro harcıyorlar. <laughs> Aslında bu şeyin cümlenin cevabı kendisinde gizli. Dünyada eğlence endüstrisi denilen şeyin bu işin içine sinemada, kısmen tiyatroda giriyor, televizyon haydi haydi giriyor. Bir tek amacı vardır. İnsana ölümü unutturmak. E diyeceksiniz ki bir sürü insan ölüyor dizide falan ama o ölmüyor. Zaten hep başkaları ölür, siz ölmezsiniz. Siz öldüğünüz zaman bunun farkına varmıyorsunuz zaten. Yani artık.
Bütün eğlence endüstrisinin amacı insana ölümü unutturmaktır. Peki bu ortamda bana sorulsa sen ne yaptın, sen nasıl işler yapıyorsun diye, vallahi televizyon hariç her yaptığımın elhamdülillah hesabını verecek durumdayım. Televizyon ne yapalım, biz keyfimizden değil ama ne yapalım, çoluğumuzu çocuğumuzu geçindirmek için televizyonda oynuyoruz. Orada çünkü bizim elimizde değil hiçbir şey ama ben kendi tiyatromu yaptığım zaman oyunun metni de, rejisi de, oyunculuğu da bana ait. Onun hesabını verebilirim. İnsanlara neleri sunuyorum, sunmuyorum, onun hesabını verebilirim. Ama televizyon diyorsunuz ki onunla tanınıyorsunuz, onunla para kazanıyorsunuz. Eyvallah. Mümkün olduğu kadar da dikkat ediyoruz orada da çok yamuk yumuk şeyler yapmamaya ama elimizden geldiği kadar. Mesela herkesin bilmediği bir iki şey anlatayım. Hayat bilgisi oynuyoruz, yani çekiyoruz. Yönetmene gittim, dedim ki ya geçen gün bir şey çektik. Böyle çaylarla geliyor çaycı öğretmenler odasına, hepimiz çay içiyoruz. Evet dedim. O dedim ne zaman yayınlanacak? Ramazan'da değil mi? Evet dedi. Nasıl olacak dedim. Yani Ramazan'da güpe gündüz çay içiyoruz. Hadi biz içiyoruz da din dersi hocası var orada. Ondan sonra. Ya ne yapayım dedi ya kardeşim. Senaristler de düşünsün biraz kardeşim. Ben onu gitmişim, çekmişim, montajını yapmışım artık ya dedim. Öyle oynansın demiş o dedi. Hemen gittim şeye, bizim din dersi hocasına <laughs> oynayana dedim ki bunların tuzu kuru. Abi seni taşlarlar dedim, bunu böyle görürlerse falan. Baktım bu fitili aldı, gitti yönetmene, bıdı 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 yaptı. Yönetmen açtı cep telefonunu, montajcıya. Tamam atıyorsun. En baştan o giriyor baştan. Oradan atıyorsun sonuna kadar. Yine şey yaptılar. Aynı din dersi hocası. Onun üstünden yapıyorlar bu işleri. Bunlar tabii tesadüfi olmuyor. Ondan sonra <laughs> efendim güya din dersi hocası Coca-Cola'nın içine içki koyuyorlar da din dersi hocası da fark etmiyor. Yani fark etmiyormuş gibi yapıp içiyor, sarhoş oluyor. Sonra hatırlamak bile istemiyorum. Çok galis şeyler söylüyor yani din hakkında, peygamber hakkında falan filan ondan sonra. Dedim ki şeye, yönetmen yardımcısına, ya bir kere bu adam farkında olmadan içiyorsa buna bir günah yok bu işin ondan sonra. Dedim öyle olsa veya olmasa bile. Dedim hoş bir sahne değil yani. Milleti rahatsız eder, bilmem ne yapar. İleri geri konuşuyor falan. Dedi ki kız olsun rahatsız etsin bizim hoşumuza gider dedi. Kanal çıkarttı sahneyi. <laughs> Yani yayından önce kanal çıkarttı sahneyi. Ancak o kadar etkimiz olabiliyor. Ben şimdi ufak bir ara veriyorum. Şöyle ara veriyorum. Sorularınız için. Eğer soru sorarsanız benim daha çok hoşuma gider. Her soruya cevap verebilirim. Biyoloji, fizik, bilmem ne, kimya, ondan sonra yani evet. Merak ettiğiniz ne varsa sorun bana. Bak bir daha bulamazsınız, bir daha gelmem ona göre. Evet, var mı soru soracak olan?
Evet, buyurun.
Sayın Hocam, teşekkür ederiz. Bu sizin yaptığınız tiyatro gibi veya biraz önce söylediğiniz filmler veya diziler, bunların bir ahlakı olmamalı mı? Yani her şeyi söyleyebilmeli mi? Yani belli bir prensibi, belli bir ahlaki ölçüsü olmamalı mı? İnsan ağzına gelen, düşündüğü her şeyi söylemeli mi? Veya şöyle şöyle de sorabiliriz. Biraz yorumlu oluyor ama kusura bakmayın. Yani biz Müslümanız. Mesela ben kendim İslam İlimler Fakültesi Dekanı olarak dindar bir insanım. Müslüman bir insanım. Müslümanın inandığı bir ölçüler var. Allah'a, kitaba, peygambere inandığı ölçüler çerçevesinde hayatını da ona düzenlemesi gerekiyor. Tiyatrocu bir insan hem kendi inandığı değerleri ve hem hitap ettiği kitle açısından bir değerler olması gerekmiyor mu? Bu konuda ne diyorsunuz?
Elbette öyle olması gerekiyor. Yalnız şurada şöyle bir tuhaf bir şey var. Oraya girelim o konuya. Mesela sıradan bir insanın işlediği bir hata veya günah ayıp karşılanırken veyahut da kınanırken bir sanatçı bunu yaptığı zaman nedense bir hoşgörüyle karşılanıyor. Bunun nedeni bu işin ta eski temellerine dayanıyor. Günümüzün ünlüleri, bunda sanatçı da olabilir, futbolcu da olabilir, başka türlü bir ünlü de olabilir. Eski Yunan tanrıları gibidir. Eski Yunan tanrıları hem tanrısal özellikleri vardı, hem insani zaafları vardı. Yani hem hırsızlık yaparlar, işte birbirlerinin karısını ayartırlar ama hem de tanrısal özellikleri vardı. Şimdi mesela taze bir örnektir. Ne bileyim bir berduş uyuşturucu satmaktan yakalansa kimse onun arkasında durmaz. Hatta kınarlar. Ama siz iyi bir şarkıcıysanız ondan sonra uyuşturucu satmaktan tutuklanırsanız ve hapse girerseniz bütün şey ayağa kalkar yani. Ülke, anlatabiliyor muyum? Böyle bir çifte standart var. Tabii sanatı ciddiye almayan veyahut da inancını ciddiye almayan insanlar da bu boşluktan veyahut da diyelim ki bu hoşgörüden istifade ediyorlar. Tabii ki bir insanın dini sorumluluğu neyse bir sanatçının dini sorumluluğu aynıdır yani. Ayrıca bir ne bileyim ekstradan bir ona bir ne bileyim ben bonus tanınmaz <laughs> yani, anlatabiliyor muyum? Öyle olması gerekir. Ama ne yazık ki dünyada hakim olan sanat bizim pek sanatımız olmadığı için onlar kendi kurallarını kendileri koymuşlar ondan sonra ve kural tanımazlığı bir nevi sanatçılığın nişanesi gibi kabul ediyorlar.
Mesela alkolik olmayı, bilmem ne olmayı falan, anlatabiliyor muyum? Sanki sanatçılığın olmazsa olmaz bir parçası kabul ediyorlar. Daha da tehlikesi var. Özellikle uyuşturucu kullanan, hatta uyuşturucudan canını kaybeden sanatçılar bir nevi ikon gibi, yani tapılacak şey gibi sunuluyorlar. Hatta ben bir gençten şunu duydum, bir Türk sanatçısı için, dedim ama iyi mi şey kullanıyor. Abi onu kullanmasa o şarkıları yapamazdı. Böyle de yanlış bir şey var yani. Sanki onu kullanarak daha iyi sanat yapacakmış gibi. Bunun için yapılacak en önemli şey, siz de kendi sanatınızı yapacaksınız karşısına. Yani eleştirerek, yakınarak, dinlenerek olmaz. Siz de sanatınızı yapacaksınız. Bana sordu birisi 3-5 ay önce veya 6 ay önce. Efendim dedi, Gezi olaylarında Mustafa Alabora Mi minör diye bir şey yapmış, oyun yapmış. Ne yapmamız gerekiyor buna karşı dedi. Siz de oyun yapacaksınız dedi. Evet, siz de oyun yapacaksınız yani. Adam bir oyun yapmışsa siz de bir oyun yapacaksınız. Başka ne yapacaksınız? Eğer bir suç işlemişse mahkemeye vereceksiniz. Ama oyun yapmışsa oyun yapacaksınız karşılıklı. Ama karşısına çıkaracağınız oyun yoksa çok oyunlar seyredeceksiniz demektir yani seyirci olarak. Evet, var mı başka soru soran? Evet mi?
İslam İlimler Fakültesi öğretim üyesi yardımcı doçent Doktor Erdoğan Köycü. Hayat bilgisinden bahsettiğiniz için orada din kültürü öğretmenine değinmiştiniz. Hassasiyetinden bazı film bölümlerinin çıkarıldığını ifade ettiniz. Kendi müdahalesi ve sizinle. Ancak orada Perihan Kutman'ın özellikle sürekli hocam diyenlere hoca camide alaycıvari ifadesi bir. İki, din kültürü öğretmeninin sürekli ayeti yanlış okuması her esprisinde inne sabirin, innallâhe ma'as sabirin ayetini. Üç, aynı dizide Perihan Hanım'ın karşı komşusu pilot rolündekinin sürekli sahte rol oynaması, pilot olmadığı halde kepini giyip, pilot kıyafetini giyip gitmesi. Bunlara hiç müdahaleniz oldu mu? Sizi irrite etti mi? Rahatsız etti mi? Teşekkür ediyorum.
Benim bunlara müdahalem değil, benim hiçbir şeye müdahalem söz konusu olmaz. Sadece yani oyuncu olarak sizin hiçbir şekilde müdahaleniz söz konusu olmaz. Ama sadece yani belki bir yani yıllanmışlıktan ötürü falan tavsiyede bulundum şeye. Ben her gün söyledim, yanlış söylüyorsun diye, İnna Sabirin diye. Ama adam onu bir, nasıl söyleyeyim ben, kendine müdahale olarak aldı, hiç dinlemedi beni. Hoca camide şeyine derseniz, ben bir kere söyleyeyim, tatsız bir espri.
Ama doğru bir laf. Ama doğru bir laf yani. Yani onun dediği anlamda doğru bir laf. Tatsız bir espri şöyle tatsız bir espri. Ben ilkokuldan sonra hiç öğretmen dediğimi hatırlamıyorum. Kimse demez kardeşim yani. Herkes hoca der yani. Heh. Üniversitede yani kimse şey demez yani, anladın mı? O yüzden tatsız bir şey espri. Ama bence doğru. Bence doğru. Pilota gelince o bir sanat, o bir şey değil, orada o yalana girmez, o şeye girmez. O bir insanın aslında tavrını anlatıyor. O adam da makul oluyor. Ama din hocasına gelince ondan sonra her gün söyledim. Yani her gün söyledim. Yanlış söylüyorsun, böyledir, böyledir diye. Adam müdahale olarak aldı, şey olarak. Zaten pek de aklı yerinde bir arkadaşımız değildir. Ama o diziden sonra ne oldu biliyor musunuz? O adam kendi de özel olarak her gün İslam'a şeyleri hakaret eden bir adamdı. Her dakika yani. Yani vesile olsun olmasın ondan sonra Hayat Bilgisi bittiğinden beri Samanyolu TV'de başrol oynuyor devam. Evet, var mı?
İslami tiyatro diye bir kavram var. Sizce tiyatronun İslami ya da gayri İslami olarak ayırmak doğru mudur? Böyle bir kavram olması sizce doğru mu?
Benim tabii ben sonradan Müslüman olmuş biriyim. Hatta enteresan 1984 senesinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na gittim. Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan bir zatla görüştüm. Dedim ben Müslüman oldum. Yok. Siz zaten Müslümandınız ama şimdi Müslümanlığı yaşamaya başladınız dedi. Ben onu bir kibarlık olarak aldım. Ama şimdilerde tehlikeli bir görüş olarak alıyorum. Çünkü bence bizi geri bıraktıran şey zaten Müslümanlığımızdır. Biz zaten Müslümanız. Yani araştırmamışız, seçmemişiz, bilmem ne yapmamışız. Hani derler ya bende bir yetki olsa diye. Vallahi bende bir yetki olsa dinhanesini boş bıraktırırım. Ve 18 yaşını bitirince insanlar oraya ne istiyorlarsa yazsınlar. Belki o zaman dinimizin kıymetini biliriz. Yani İslam'ın ne olduğunu araştırırız ve dinimizin kıymetini biliriz. Maalesef bizim zaten Müslümanlığımız şey. Gelelim sorunuza. Tabii ki benim için en büyük soru Müslüman olarak tiyatro yapıp yapamayacağım. Benim ilk konuştuğum Müslüman İsmet Özel'di. Kendisini sanatçı olarak biraz yakın bulduğum için ona gittim. Aslında çekingen bir adamımdır. Tiyatrocu olduğuma bakmayın. Ondan sonra o bana enteresan bir şey söyledi. Dedi ki İslami tiyatro olmaz ama Müslümanların yaptığı tiyatro olabilir dedi.
Çok doğru bir tabirdi ve ben ondan sonra hiçbir zaman bu tabiri kullanmadım. Neden kullanmadım? Bir kere İslami tiyatro dediğiniz zaman belli bir dokunulmazlık koyuyorsunuz yaptığınız işe. Halbuki sizin yaptığınız iş İslam'a tam uygun olmayabilir. Niyetiniz olmasa bile olmayabilir yani. Böyle şeyler çok gördük. Yani yaptığı okula, bilmem, yaptığı faaliyete, bilmem İslami faaliyet deyip de rezil rüsva eden insanlar çok gördük yani. Bir böyle bir şey. İkincisi, siz bir Müslüman olarak zerzevat da satsanız, ondan sonra bir elektrik teknisyeni olarak da çalışsanız, siz mesleğinizin fıkhını bilmek zorundasınız. Mesleğinizin fıkhı nedir? Sizin o mesleği yaparken İslam dairesi içinde kalmanızı sağlayan kuralların bütünüdür. Siz onu bilmek, o farzı aynıdır üstünüze yani. Başka bir mesleği bilmeyebilirsiniz. Tabii bazı zorluklar vardı, hala devam ediyor. Bir kere ben sonradan olma olduğum için biraz başka türlü bakıyorum meselelere. Mesela Müslümanların Müslüman olmayan insanlarla her konuda yarışmaya kalkmalarını gereksiz buluyorum. Biz her konuda yarışamayız onlarla. Bu bizim zayıflığımız veyahut da birikimsizliğimiz değil, bilakis bu bizim ayrıcalığımızdır. Ve nasıl yaparız, nasıl ederiz diye bayağı zorlandık. Kısaca geçeceğim. Sonra bir iki genç geldi, dediler abi bizim bir hocamız var, ona gidelim falan filan. Sonra Allah rahmet eylesin Ahmet Sarıoğlu diye bir hoca efendi vardı. Hem Yüksek İslam Enstitüsü mezunu hem de hukuk fakültesi mezunuydu. Öyle bir kuşak var, çok değerli bir kuşak. Şu anda Bülent Arınç Bey gibi, ondan sonra Meclis Başkanımız gibi, Cemil Çiçek Bey gibi böyle bir kuşak vardı. Ben anlattım kendisine sakıncalarını, gördüğüm şeyi. Bana dedi ki Allah razı olsun, ben dedi tiyatroyu çok severim, gençliğimde çok gittim ama hiç böyle düşünmemiştim. Ben size hemen cevap veremem dedi. Zaten hemen cevap verenlerden değildi yani. Benim dedi bunu araştırmam lazım dedi. Ondan sonra. Ve ömrü vefa etmedi. Yani 3-5 ay sonra rahmetli oldu. Ama beni Kur'an tefsir dersine aldı. 1-2 ay sonra da hadis dersine aldı. Ona cevap vermedi ama genel olarak nasıl yürüyeceğime dair bir cevap verdi. O yüzden de başım beladan kurtulmuyor hiç yani.
<laughs> Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun. Sonra Halil Günenç Hoca vardır. Bilmiyorum hayatta mı yok vefat etti mi? Bir Şafii alimidir. Ondan sonra onun Günümüz Meselelerine Fetvalar isimli bir kitabı var. Orada tiyatro konusunda bir şey açmış, soru açmış ve cevaplıyor. Çok enteresan. Diyor ki tiyatro zannedildiği gibi içinde dansöz oynatılan, şey yapılan bir eğlence yeri değildir. Bir eğitim vasıtasıdır. İyi kullanılırsa İslam'a hizmet edebilir. Çünkü diyor bu bir tasvirden ibarettir. Böyle böyle yapıyorlar, böyle böyle düşünüyorlar demekten ibarettir diyor. Bu çok ilginç bir tabir. Tiyatronun göstermeci tiyatro denilen büyük bir kısmı var. Diğer tiyatrodan biraz daha küçük ama kısmı var. Aynen onun tarifi bu. Biz de biraz bunlardan aldık fetvayı. Biraz da gönlümüzden aldık, yaptık. Fakat şeye doğrusu bir fetva bulamadık gönlümüzde ve pratikte. Yapan bazı arkadaşlar var. Herhalde onlar bir şeyler buldular. Benim yaptığım tiyatroda bir tek son oyunu hariç, onu da bir okul için yaptım. Bayan oyuncu yok. Evet.
Hocam hayalinizdeki gibi mi yaşıyorsunuz?
Efendim?
Gençliğinizde hayal ettiğiniz gibi mi yaşıyorsunuz?
Vallahi ben hayal ettiğimden daha fazlasına kavuştum. Bir kere tiyatrocu olmayı hayal ediyordum. Ondan sonra ona kavuştum. Sonra elhamdülillah Cenab-ı Allah hidayet nasip etti. Ona kavuştum. Hayatım güllük gülistanlık değil. Ama çok memnunum tabii. Yani böyle olmaktan.
Tiyatroda.
Evet. Tabii tabii. Yavaş yavaş açılıyor millet. Evet.
Merhaba. İki tane sorum olacak. Sahne sizin için neyi ifade ediyor? Bir de izlediğiniz veya oynadığınız tiyatrolarda, filmlerde bu rol benim olmalı dediğiniz bir rol var mı ve neden?
Gerisinden başlayayım. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama oynamak istediğim ne varsa hepsini oynadım. Yani en çok oynamak istediğim rollerden bir tanesi Güdük Necmi'ydi Hababam sınıfında. Fakat ben sol bir tiyatroda büyümüştüm ve Rıfat Ilgaz falan yeterince solcu bulunmuyordu o tiyatroda. Yani çok radikal bir tiyatroydu. Yani değil Hababam sınıfından bahsetmek, yani adını bile anamazdınız ondan sonra. Ama sonra seneler sonra Allem oldu, gallem oldu. Kenan Evren sayesinde 80 oldu, 1980. Sonra uluslararası sanat gösterilerinde hem de öyle bir kadroyla sayayım birazını. Şener Şen, Ahmet Gülhan, Adile Naşit, Ayşen Gruda, Derya Baykal, İlyas Salman, Yonca Evcimik, o şeydi o, figürandı ondan sonra. Gibi bir kadroyla Güdük Necmi'yi oynadım. Sahne benim için ne ifade ediyor? Bunu değerli üstadımız, çok iyi bir oyuncudur, ben çok severim. Metin Akpınar'ın tabiriyle cevap vereyim. Tiyatro gerçektir, hayat onu taklit eder. Evet, soru geliyor mu? Çok önemli bir şey daha parmak basıyor. Ha, var mı soru? Evet, alalım.
Ya konuyu tekrar dine getirmek istemiyorum ama başından beridir hani tiyatro özgürlüktür diyoruz. Tiyatro zaten özgürlüktür ama bunu dinle bu kadar özdeşleştirmek sizce ne kadar doğru? Yani ahlak kuralları evet tabii ki de olmalı. Görgü kuralları olmalı ama tiyatro ile dini bu kadar özdeşleştirmek sizce doğru mu? Tiyatronun özgürlüğüne engel mi değil mi sizce?
Ben tiyatro özgürdür demedim.
Yani başından beridir.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Hani bence öyle.
Ama ben öyle bir şey söylemedim. Ama ben diyelim ki demiş olsam bile. Tamam, diyelim ki dedim. Ben demedim öyle bir şey. Ama
Yani söyleşinin başından beri de o tarz bir şey geçiyor ya hani tiyatroda her şey olabilirsiniz.
eski Yunan'dan bahsettim ben ama yani tiyatro özgürdür demedim.
Yok, söyleşinin başından beridir. Hani siz diyorsunuz demiyorum. Hani başından beridir bu konu geçti yani en başında. Yani ki bence öyledir. Ya da ben kendi fikrimce söylüyorum.
Ben dinle özgür, şöyle diyelim ondan sonra. Bütün dünyada geçerli, ondan sonra kanun olmuş bir tiyatro anlayışı yok. Birçok tiyatro anlayışı var. Yani bizim şaman atalarımızın tiyatrosunda, ondan sonra eski Yunan'a kadar, ondan sonra Shakespeare tiyatrosundan, bu sene 500. yılı Shakespeare'in, ne bileyim ben Brecht tiyatrosunda çok çeşitli tiyatrolar var. Tek bir tiyatrodan bahsedilmez. Ben dindar bir insanım, işimi dindarca yapıyorum. Dindar olmayan da laikçe yapar. Hristiyan olan da Hristiyanca yapar yani. Bu anlamda kimse kimseye bir şey diyemez. Benim bir yaşam biçimim var, benim bazı yaşam kurallarım var. Ben mesleğimi de öyle yaparım. Ben şey olsaydım da farz ettiğinizde, onu kaçırmışsınız yani. Ben zerzevat satsaydım veyahut da elektrik teknisyeni olsaydım da onu da o kurallara göre yapacaktım. Yoksa tiyatro şudur, tiyatro budur demiyoruz. Hayır, çeşitli tiyatrolar var. Bizimkisi de böyle bir şey.
Ben izninizle bir şey söylemek istiyorum hem de arkadaşa cevap olarak. Zaten bunun yapılabilmesi en büyük özgürlük değil mi? Hani tiyatro özgür dediniz ya.
Ha.
Herkesin istediği şekilde yapması, Müslümanın Müslümanca, Hristiyanın Hristiyan olarak yapması, inanışına göre yapması.
Tabii. Ya zaten özgürlüğün çok basit bir tarifi yok mu kardeşim?
Heh, kesinlikle bu zaten en büyük özgürlük oluyor tiyatrodaki.
Yani özgürlük başkasının özgürlüklerine müdahale ettiğin zaman da biter. O kadar.
Kesinlikle. Evet.
O kadar.
Teşekkür ederim.
Hocam sizde bir soru var.
Ben konuyu biraz değiştireceğim. Günümüzdeki dizi ve film oyunculuklarını ne kadar gerçekçi buluyorsunuz? Yani biraz ilgili bir insan olarak soruyorum bunu. İşte senaryoların dizilerde ve filmlerde anlık değişmeleri, oyuncunun ruh haline göre ya da işte